Merhaba. Beyzacığım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Evet, şimdi kaldı 3 yarış ve Las Vegas'tayız. 23 Kasım'da koşacak yarış. Amerika kıtasındayız hala ve sonrasında artık tekrar bizim oralara doğru yaklaşıyoruz. En azından izleyeceğimiz, ne denir ona, zaman farkının daha az olduğu bir döneme doğru geçeceğiz. Önümüzde 3 yarış ve bir sprint kaldı. Vegas'ta sence neler olur? Geçen sene ne olmuş onu bir istersen tekrar söyleyeyim, bir hatırlatma olsun diye. Hem izleyenler de bilsin diye.
Russell.
Russell'ın evet pole pozisyonunda başladığı ve kazandığı bir yarış. Hamilton'ın 10. sıradan başlamasına rağmen ikinci bitirdiği bir yarış oldu ve 3. sırada da yine Beyza'nın canı ciğeri Carlos'cumuz vardı Ferrari ile. Ne olur sence Las Vegas'ta? Bir cadde pisti ve çok yüksek hızlara çıkılan bir düzlüğü.
Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ben Las Vegas yarışını.
Bana Las Vegas Ya bana çok F1 filmini hatırlatıyor.
Sen seviyor musun?
Yani filmde de zaten çok ciddi bir kısmı propagandasında da kullanıldığı için hani Brad Pitt çıkabilir gibi yani hala bir yani Apex GP ile falan. O yüzden nedense bilmiyorum böyle şey gibi geliyor bana, Disneyland gibi geliyor Formula 1'e.
Hani ben açıkçası hiç sevmiyorum.
Yani o yüzden ben Bakü'yü de sevmem mesela. Ben Monaco'yu da sevmem. <laughs> Böyle deyince şey gibi oldu.
Ben Bakü'yü seviyorum.
Uluslararası.
Bak Bakü'nün bir dokusu var ve tarz olarak da Texas'tan daha güzel bence. Ben Bakü'yü seviyorum. O ayrı bir konu. Hatta Perez'i sevmem. Perez'in oradaki yarışlarını da severim mesela. Bakü Fatih'i yani.
Ben yok. Benim Bakü sevgim bir Christian Horner'ın Red Bull'unun Bakü sevgisi kadar yani. Hani çarpışıyorlardı, double DNF yaşanıyordu. Oradan, onunla aynı bir sevgi benimki yani. Chris Horner'ı da buradan anmış olduk.
En sevmediğim pist benim Las Vegas. Yani cadde pistlerini George genelde seviyor. Ama birinci olur mu dersen çok hayır yani. Bence Lando direkt. Bir. Hatta pole üstüne alır diyorum yani. Hiç risksiz. Ben Piastri'nin de iyi olacağını düşünüyorum bu yarış. Çünkü şampiyonada çok son noktalardayız. Hatta ben bu yarışta geçilebilecek alanlar biliyorsun ki fazla. O yüzden burada ben bir çarpışma veya bir kapışma bekliyorum. McLaren kapışması. Bence bu yarış heyecanlı olacak yani. Öyle geliyor benim içimden. Pist her ne kadar sıkıcı olsa da.
<chuckles> Nasıl sinir oluyorum. Pist her ne kadar sıkıcı olsa da.
Benim bu kadar sevmediğim, ben Monaco'yu mesela bu kadar sevmiyorum. Çünkü
Ay, bir dakika, en sevmediğim o, özür dilerim.
Ya ben çünkü şey başlıyor hani bir şey gibi, dolap beygiri gibi geliyor bir yerden sonra.
Özür dilerim.
Hani kim dura bir şekilde çarpacak da arka arkaya bir şey olacak da falan. Hani başladığın yerde bitiriyorsun zaten.
Ya Monaco'yu bence sadece şey yapmalılar ya, sıralama yapmalılar ve bitirmeliler yani. Bu kadar. Sadece sıralama.
Bir yarışı.
Ya başka bir şey yok. Hani hatta iki kere sıralama yapılsın.
<chuckles>
Yani bir kere yapılsın. Sonra hani ikinci yapılsın. Öyle biz kapatalım yani. Neyse.
Bize Hı.
İkinci Piastri bence Las Vegas. Üç çok. Üçe çok alakasız birini söyleyeceğim.
Hı. Ben de öyle yapacaktım. Hadi söyle.
Söyleyeyim mi? Bearman'ı söyleyeceğim 3'e.
Bearman'ı. Güzel. Tamam.
Çünkü çok pushladı.
Hı hı.
Yani bu iki yarıştır. Eğer araba da iyi olursa ben podyumu bu sefer zorlayacağını ve ilk podyumunu alacağını düşünüyorum.
Ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi entertainment sektörüne artık döndüğü için Formula 1, öyle ya da böyle. Bir son ana kadar hani yarışı götürme efekti yaşatmak adına evet, Piastri'nin belki biraz daha var olduğunu, kafasının böyle bir uzattığını görebiliriz bir ihtimal. Ama ben Lando'nun kazanacağını düşünüyorum. Pole ve yarışı. Hani ben Piastri değil de Max demek istedim. Ben de değişik birini söyleyeceğim. Yani Kimi'yi mi söylesem acaba diye düşünüyorum ya. Hani bir daha böyle bir çıkış yapar mı ama zor da olur. Piastri
O tam bir İtalyan ya. Bir hafta yaptı, şimdi 3 hafta yatar o yani.
<chuckles> Ama üçüncü bana da böyle hani çıkmayan, yani biri çıkacakmış gibi geliyor bana da. Hani birini söylemeyeyim ama öyle bir his var içimde. Ha, inşallah Piastri hani kazanır tabii ki. Gönlümden geçen o ama benim Lando'nun kazanacağını düşünüyorum ben de.
Hı hı.
Seninle aynı şekilde. Ha, belki hani o entertainment camiası adına hani Piastri bir dediğin gibi ikinci olup hani bir sonraki yarışta da bir hype'landırılabilir ama hani bunların hepsi tabii bu şey hani bir lobicilik faaliyetini kabul eden kişilerin kurduğu bir sav olabilir. Biz hepsini konuştuğumuz için söylüyorum. Onun dışında ben
Şimdi sadece biz nefret etmiyoruz bu Texas pistinden. Çoğu kişi sevmiyor bence. Ay, Texas nereden çıktı ya?
Vegas.
Las Vegas pistinden. <laughs> Texas ne alaka?
Vegas ama evet zaten yani hani şey böyle biraz şov amaçlı.
E,
Zaten gece yarışı izleyeceğiz bir de. Bunun da etkisi olacak. Ben McLaren kapışması çok beklemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama bir taraftan hani olur da böyle bir şey yaşanırsa evet, Max'in hala orada olduğunu gerçeğini de hatırlarız. O da bir gerçek. Ya ben artık şeye bakmıyorum yani direkt yarış gibi göremiyorum nedense.
Hı hı.
Hani çok uzun düzlük ve hızlanılan araçlar vesaire düşünüldüğünde ben yine Lando'nun alacağını düşünüyorum ya. Yani overall'da baktığımda yarış tahminim böyle. Ama keşke şöyle bir hani yine bir Russell'dır bir şeydir görsek.
Yani
Ya farklı farklı insanlar çıkınca da iyi oluyor ya. Böyle hani. Aa iyi ya bu da çıktı.
yani Russell belki üçü zorlar hani ama ben Russell yok ya, McLaren bu kadar iyiyken geçemez.
Bir Mercedes alacaksa hani. Şunu fark ettim ya ben 2-3 yarıştır Russell çok böyle izliyorum yani. Hani çocuğa karşı bir sempati falan beslemeye başladım ya. Ne o?
Ya Russell iyi bir sürücü. Söylüyorum sana, beni dinlemiyorsun.
Ya iyi sürücü kötü sürücünden ziyade ya böyle o sinsi mızmız bir tarafı var gibi geliyordu. Yo, adam gayet hani şey yapıyor. Çıkıyor, yarışıyor. Yer vermesi gerekiyorsa yer veriyor. İstediği zaman talep de ediyor. Hani takım oyunu.
Ahlaklı yarışıyor, ahlaklı. Karşı taraf ahlaklı yarışmadığı zaman sinirleniyor. Herkes de ona mızmız diyor. Ha, şuna katılıyorum. Ahlaklı yarışan insan bence şampiyon olamaz. Bu bir gerçek yani.
Bu şeye benziyor. Russell'la kendimi benzetirken ben. Yaya geçidinden geçerken kırmızı yani yayaya yol vermeyenlere alkışlayarak gösterip böyle yaya geçidini gösteren ben.
Hı hı.
<chuckles> Russell senin orada bir yakınlaştık. <chuckles>
Bu arada gerçekten öyle. Öyle biridir yani normal hayatında. Bunu yapar yani.
Bence de. E onun da bir evlilik teklifi yok mu ya? Carmen'iyle, Carmen Tosu'yla hamile demiştin en son sanki.
Onlar direkt çocuk herhalde, anlamadım. Öyle bir haber çıktı. Şu an hiçbir şey göremiyorum yani.
Leclerc bence kendini çok fazla bu şeye verdi. Gelinlik bakımına falan verdi herhalde şey çünkü.
Ay, yüzünü gösteriyor Alex'e. Sen onun videoyu gördün mü?
Carlos'un ve Max paralar bağladığı böyle şeyler, bir editler yapıyorlar ya.
Kar
Carlos'un özellikle. Rebecca orada lütfen tanrım lütfen tanrım diyor olabilir.
Rebecca ya şöyle, Carlos da çok değişik bir tip ya. Uzun ilişki ama evlilik adamı değil. Hani böyle 7 sene falan sevgili oluyor ama evlenmiyor.
Çok garip bir adam.
Neyse. Evet, kapatıyorum.
Kapat.
Evet, hadi bakalım Las Vegas GP'de görüşmek üzere. Biz tahminlerimizi yaptık. Bu video büyük bir ihtimalle yarıştan 4-5 gün önce sizde olur. Beyza'cığım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Zahmet olmazsa <laughs> benim atarlanmalar.
<laughs>
Zahmet olmazsa bir Insta'dan falan da takip ederseniz, ben bunu bayağıdır söylemiyordum. Artık söyleyeceğim. Çünkü abone sayımız artmış birazcık. O yüzden ufak bir uyarı yapmak istedim. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. TikTok'umuz da var ama çok aktif kullanamıyoruz ne yazık ki.
Evet.
Benden ötürü.
<laughs>
<laughs> Onu da takip ederseniz seviniriz.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.